Melisa çayı mı yapıyorsun?
Evet. Siz de ister misiniz?
Benim biraz daha ayakta kalmam lazım. Ama belli ki sen uyuyamamışsın.
Bununla daha rahat uyuyorum işte.
Ağrın falan mı var? O yüzden mi uyuyamadın?
Yo. Uykum kaçtı sadece.
Olursa söyle. Saklama.
Yusuf abi, günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Ben hep erkenciyim kızım. Asıl senin ne işin var bu saatte ayakta? Yoksa seni de mi uyku tutmadı?
Yani bu sabah erken kalktım. Başka kime uyku tutmadı?
Benden bahsediyor.
Nasıl da biliyor kendini?
Günaydın.
Günaydın. Müsaadenizle ben Zeynep'e bakayım.
Ben baktım.
Babası bakmış. Kız uyuyor. Kaçacak göçecek hali yok ya. Hadi gel sen bana yardım et biraz. Hem madem bu işlerden anlıyorsun. Hadi bakalım. Bak çapa burada. Hadi çiçekler de orada. Hadi bakalım. Sen seyretmeye mi geldin?
Ben anlamam abi.
Anlayan var, o sana gösterir. Hadi geç, geç Nazlı kızımın yanına.
Ben de sana maliyet analizi yaptırayım da görsen. Bu tarafıyla mı, bu tarafıyla mı?
Bu tarafı.
Bu tarafıyla.
O kadar sert vurmanıza gerek yok. Yani toprak yumuşak zaten.
Böyle mi?
Hı hı. Bu kadar yeterli.
İkinizin de bir çiçeği oldu şimdi. Aferin. İyi bakın ona. Hakkını verin. Yoksa emekleriniz boşa gider.
Bakayım sana. Ay bir bakayım şöyle. Dön bakayım. Ay çok güzel olmuşsun ya. Kimin kızı? Oh.
Dur anne, allığımı bozacaksın.
Bakayım bozulmamış işte. Kızım sen niye makyaj yapıyorsun? Senin kumaşın iyi. Ne gerek var?
Öyle yok anne. 50 kere yaptım bu makyajı. İçime sinmedi zaten.
İyi olmuş iyi. Çok güzel görünüyorsun. Hadi çık git şimdi hadi.
Kerem'i bekliyorum. Derken geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hazır mısın?
Hazırım.
Günaydın Sümbül teyze.
Günaydın.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi çıkalım.
Oralarda dik dur tamam mı? Kambur durma tamam mı?
Kambur mu duruyorum ben?
Yo.
Duruyorsun tabii. Sen anasından daha mı iyi bileceksin?
Hadi.
Görüşürüz.
İyi iyi hadi hadi. Dua ediyorum tamam. Hadi kuş gibi görülsün işin. Tabii çocuğun yanında kambur dedim ya bozuldu. Elin çulsuzu. Akıl yok ki benim kızımda. Ünlü olacak, eli para görecek. Hala şununla geziyor.
Evet, hazır işlerimizi de bitirdik. Bir şeyler mi yapsak acaba?
Hastaneye mail attım ya, ondan cevap bekliyorum.
Cevap gelince telefonuna gelecek ya canım.
Uf, zaman geçmiyor bir türlü. Yani daha hızlı olacağını bilsem havaalanına gidip ilk uçağa atlayacağım.
Anlıyorum seni. Çok zordur bunu beklemek. Tahmin edebiliyorum. Ama biraz sakin mi olsan acaba? Yıldız, bunun sonunda iki ihtimal var. Bebeğin ya hayatta ya da değil. Eğer değilse,
Şöyle. Tamam. Konuştuk bunları zaten.
biliyorum konuştuk ama ben korkuyorum yine de.
Bebeğim hayatta değil diye mi?
Hayal kırıklığı yaşayacaksın diye.
Peki ben sana dün tüm gece düşünüp taşınıp cevabını asla bulamadığım başka bir soru sorayım.
Ya bebeğim hayattaysa? O zaman ne yapacağım ben?
Son zamanlarda beklemediğim kadar iyisin. Harika vallahi.
Vallahi Ayşe ne yalan söyleyeyim. Her şey o kadar güzel ilerliyor ki hiç beklemediğim kadar hatta.
Bir şey mi saklıyorsun sen benden? Anlat bakayım.
Ay ya hayır aslında bir şey saklamıyorum ama ya ne bileyim nazar değecek diye korkuyorum ya.
Aşk olsun. Benim nazarım mı değecek?
Ya hayır hayır. Yani ne bileyim sadece korkuyorum. <laughs> Ama anlatacağım.
E bir zahmet. Anlat bakalım.
Murat bana karşı son zamanlarda o kadar ilgili ki, o kadar hassas ki böyle ayaklarımı yerden kesiyor resmen. Yani inanamıyorum buna.
Sen ciddi misin?
Evet. Bak maşallah de hemen.
Ay maşallah tamam. Şimdi sen bunu geç de nasıl ayaklarını yerden kesiyor mesela? Ne yapıyor?
Ya ne bileyim. Mesela son zamanlarda bana karşı çok ilgili. Dün onun için yaptıklarımın farkında olduğunu söyleyip bana teşekkür etti mesela. İnanabiliyor musun? Bak bahçede oturuyoruz. Böyle bir baktım bana bakıyor. Anlamadım ilk önce bana mı bakıyor diye. Sonra seni düşünüyorum falan dedi bana. <laughs> İnanabiliyor musun? Ya ne bileyim mesela üşüdüğümü falan fark ediyor. Dün böyle çok centilmen bir şekilde omuzlarımın üzerine şal koydu. Yani demek ki beni izliyor değil mi? Yani üşüdüğümü fark ettiğine göre.
Herhalde canım içine doğacak değil ya. Yavaş yavaş dünyanın geri kalanına da oksijen bırak.
<laughs> Dalga geçme. Mutluyum işte ne yapayım.
Bak sonunda emeklerinin karşılığını alıyorsun. Yakında kına geceni de yaparız.
<laughs> Umarım, umarım.